Selam. Bugün sizlerle birlikte burayı komple temizliyoruz. Evet, ben bir sonraki bölümde düzenleyecektim ama düzenleyemedim. Şöyle yaptım. Şu parfümlerimi. Miau. Bu arada çok güzel kokuyor.
Anneciğim benimkisi ekmeksiz olsun. Niye yavrum? Merak etme, para var. İstediğin gibi yiyebilirsin. Anneciğim benimkisi ekmeksiz olsun. Niye yavrum?
Arkadaşlar sanırım yanlışlıkla şey oldu. Bunu yapalım. Evet, bunu sıktım az önce. Bence şu, şu. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar tam şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada böyle. Bunu şuraya koydum. Bu hazır. Şimdi bunu, ay hazır değil pardon. Şimdi bunun altı da var. Altı aslında güzel. Temiz.
O zaman şurasını ve şurasını elmas yapmak istiyorum.
Güzel altısı. Altında bir şey yok.
Hala üç doğru.
Böyle. Göstereyim.
Hala üç doğru. O zaman ben burasını değiştiriyorum ve böyle.
Buraları koyacağım.
Nasıl? Oha!
Ya ben burayı değiştirirsem ya burasıdır Burasıdır. Ben, ben buraya kuracağım. Böyle yapmak istiyorum.
Murat yediğin Yes!
Doğru. Elmas, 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 elmas.
Ben
Evet. Bu arada arkadaşlar şu, şu şey böyle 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 diyen çocuğu ay şey yani videoyu siz algılamayın, kardeşim yapıyor. Arkadaşlar biraz şey gözükebilir. Yok ya da yok. Gözükemez. Evet, bunu hazır bir şekilde şuraya yerleştiriyoruz böyle. Ama daha düzenleyeceğiz. Oh my god. Arkadaşlar hiç kimse izlemiyor ama. Ben, ben keyfime böyle çekiyorum. Bir şeyler yapıyorum işte.
Sen kapıları Kim oluyor?
Sırada bunu temizlemek var.
Tamam kardeşim ya. Sen arabanın kapısını kilitle. Onların etrafını kendini mi sanıyorsun?
Sırada bu var. Delireceğim.
Sen köşkünde oturup hayatı izlerken siz zenginler biliyor musunuz?
Bu arada ben B T S'yim. Blackpink'li değilim. B T S'in bir tane tavşan çekilişi var. Onu şimdi size göstereceğim. Sizinle paylaşacağım. Çok seviyorum ben. B T S'li her şey var. Blackpink. Yani Blackpink'i ben sevmiyorum. Biraz seviyorum. Arkadaşlar. Ya. Aa,
Elmas,
Buraya. Öbürlerini bulamıyorum şaka mı? Şunu şuraya koyalım. Bulalım bulalım. Bulalım. Evet, buldum bir tane.
Oğlum
Hmm. Başka yok.
Ya onu öyle bir video yapacağım, haberiniz olsun. Bu. Ya bu benim değil arkadaşlar. Buna çekiyordum. Sakın okutmayın, bu bir reklam değildir. Şöyle bir halkalı tokam var. Onu da şuraya şöyle. Ben bunu hediye hediye yapıyorum. Onun için bunu koyuyorum. Buna koyuyorum her şeyi. Askı, asılacak her şeyi. Bunu şöyle koymak istiyorum. Anne. Bu da değil annem. Kardeşim arkadaşlar. Evet şöyle. Bu da bir reklam değildir. Bunu biz otelden aldık. Ben şöyle. Yok, şunu şuraya da koyabilirim. Kremlerimi. B T S yine. Bunu yaparken canım çıktı arkadaşlar. Boyarken canım çıktı. Çünkü şeyim bir e, sarım bitip bitip duruyordu. Ah elim elim yoruldu. Şaka mı? Ay tutamadım. Kamerada şey, ay, yanlış yere koydum bir de. B T S. B T S, B T S. Şöyle bir tokam var. Sıvı yapıştırıcı, bu da bir reklam değildir. Arkadaşlar gerçekten reklam değil. Hadi bakalım izleyin bakalım siz de. Dın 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 dın. Şöyle boncuklar var. Akıllı boncuklardan çıktı bunlar. Aman.
Her geldiğimizde bildiğim çantacı var, yabancı çok ünlü. Kesin o.
Bu da bitti. <laughs>
İyice poşeti gösteriyoruz. bir, iki, üç. Marka doğru. Benim de marka doğru. Doğru. Tebrik ediyorum. Doğru seçim. Doğru ürün. Doğru mu? Bilmiyorum yani.
Şöyle kabım var. Bunun içine ne koyacağım bilmiyorum. Ne yapayım ben? Bunun içine ne koyayım? Yorumlara yazın. Katılıyorum. Bu var. Bunun içinde ne var bilmiyorum bu arada. Açıyoruz. Nerede bunun açılma yeri? Ne varmış? Ne varmış? Ne yok? Böyle bir kartım var. Böyle şey var. Davetiye var işte. Blackpink peçetesi var. Ay B T S peçetesi var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dondurma kabı buldum. <laughs> Şunu koymayı unuttum. Arkadaşlar gerçekten yazın. Bakın gruba çok... Ay gruba, ay gruba diyorum ya. Bununla fener yapacağız. Öyle bir videomuz da gelecek. Haberiniz olsa. Evet şöyle. Bu parfüm. Ay. Bunlar var. Arkadaşlar bunu, buna da ne koyayım? Bakın buradan alayım mı koyayım mı? Pardon. Bu da böyle. Arkadaşlar gerçekten çok şeyim olduğu için yani daha çok var aslında ama onları göstermiyorum videoda olduğum için. Gerçekten arkadaşlar bu arada gösteremem de ben sizin öyle şey yapmanızı istemem. Ben sizi seviyorum çünkü. Ee, bu arada arkadaşlar Zeynep diye bir tane kanal var. Kanal var. Ay Zeynep diye bir kanal var. Yine Zeynep. Onun kanalına abone olun. Onun da kanalına, kanalına abone olun. Bir kere onunla da videom gelecek. Ve görüşürüz. Uuu, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.